Canlar merhabalar. Şimdi geldik Deniz Hoca'yla dünya turu yapmaya. Öncelikle kıtalar ve okyanusları bir tanıyalım. İlk kıtamız şurada olsun. Kuzey Amerika. Buna bir dedik. İkinci kıtamız Güney Amerika kıtası arkadaşlar. Üçüncü kıtamız Avrupa. Şurası. Dördüncü kıtamız Afrika. Beşinci kıtamız Asya. Altıncı kıtamız Okyanusya. Diğer adıyla Avustralya. Bu arada şuna dikkat et. Avusturya Orta Avrupa'da bir ülkedir arkadaşlar. Avustralya ise şurası Okyanusya'nın diğer adı arkadaşlar. Kıta ülkesidir. Bir de arkadaşlar yedi Antarktika. Peki bir de okyanuslarımıza bakalım. Okyanuslar nerede? Şurası Kuzey Amerika, burası Güney Amerika. Şuraya dikkat et, Asya, şurası Avustralya'ydı. Arada kalan bir okyanus, Pasifik Okyanusu veya diğer adıyla Büyük Okyanus. Neden Pasifik Okyanusu demişler biliyor musunuz? Çünkü Magellan özellikle şu dar boğazdan geçerken çok ciddi sıkıntılar yaşamışlar. yirmi dokuz günde sadece şu boğazı atlatmışlar arkadaşlar. Çok sıkıntı. Atlas Okyanusu çok çılgın bir okyanus. Çok dalgalı. Bunu geçtikten sonra daha durgun bir suya, daha pasif bir suya erişmişler arkadaşlar. Magellan orada bu su kütlesine arkadaşlar Pasifik ismini vermiş. Oradan kalma diyebilirsiniz. Şurası Kuzey Amerika, burası Güney Amerika arkadaşlar ve şurası Avrupa, şurası Afrika. Arada kalan bir okyanus var. Atlas Okyanusu, diğer adıyla Atlantik. Titanic burada battı. Buzdağına çarpıp. Nereden kalkmıştı Titanic? İngiltere'de Southampton'da kalktı arkadaşlar. New York'a doğru gelirken tam şurada bir iceberg'e, buzdağına çarparak battı. Şurası Atlas Okyanusu. Neyse arada da böyle küçük bilgiler verelim. Başka, şurası Afrika, şurası Asya, şurası Avustralya. Arada bir okyanus var. Hint Okyanusu. Evet, üç tane okyanusu var. En büyüğü Büyük Okyanus, sonra Atlas Okyanusu, sonra Hint Okyanusu arkadaşlar. Bir de size bir soru, yorumların altına yazarsınız. Tüm okyanuslara, hem Hint Okyanusu, hem Atlas Okyanusu, hem de Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan tek kıta hangisidir? Cevaplar arkadaşlar yorum kısmına yazıyorsunuz. Seviyorum sizi. Görüşürüz.